Aa, merhaba, nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldum. Biliyor musunuz bu salondaki en azimli sporcu sizsiniz. Ne hanımlar ne beyler geldi geçti, hiçbiri sizin kadar dayanamadı.
Ben kolay pes etmem. Ee, şey...
Şeref, Şeref hoş adam.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ay, çok hoş bir soyadınız var.
Babam çok sevilen bir insandı. Nur içinde yatsın. Nüfus memuru kendisine sormadan yazı vermiş bu soyadını. Sinan Bey demiş, senin soyadın ancak hoş adam olur.
Güzel bir hikaye.
Gene yalnız gelmeye başladınız siz. Yanınızda gördüğüm bey eşiniz de herhalde. Yani Ömer Arhan.
Evet.
Tekrar aynı konuyu açmak istemem ama geçen günkü basın toplantısındaki tavrınız, nasıl desem, mükemmeldi. Çok takdir ettiğimi belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederim Şeref Bey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sanat tarihçisiyim aslında. Yazılı olan bu. Yani kağıt üzerindeki mesleğim. Ama ilgimi sadece teoriyle sınırlandırmak bana göre değil. Çünkü, e, af buyurun, çocukluğumdan beri biraz çöpçüyümdür ben.
Aa, <laughs> estağfurullah.
Yok, gerçekten öyle. Belli bir yaştan sonra her şeyi toplamaktan vazgeçip biraz daha seçici olmaya başladım. Osmanlı antikalarına da bu yoldan geldim zaten. Özellikle ilgilendiğim eşyalar ise takılar, tokalar, kemik taraklar, kemerler, broşlar, düğmeler. Ya, görmelisiniz. Öyle işçilikler var ki. İnsan hayran kalmadan... Öğleden sonra bir saatiniz var mı Behiye Hanım?
Tabii, niye sordunuz?
Bana güvenin. Sizi çok hoşunuza gidecek bir yere götüreceğim.